Bakacağım. Oo, gördüm. Tamam, bunu aldık. Şey gösterir misiniz? Burada. Oo. Güzel. Çıktık. Oo. Lan çevremize adam saldı. Saldı mı? Aa! Korna çalıyor bir de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Şöyle bir inişimizi yapalım. Oo, tamam, biri inemedi oraya. Şöyle kutumuzu açtık. Bize AC verdi. Güzel. Orada biri var. Tamam tamam, sizi aldık. Sizi aldık. Baygın orada. Tamam. Şurada UMP var. Önde biri var. Önde biri var. Bir dakika, bir dakika. Şimdi şuraya bir çıkalım. O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Tamam, aldık bunu. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Tamam. Bunu da aldık. Oo. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi aşağıdan bir ses geliyor. Aşağıdan bir ses geliyor. Aşağı indik. Oo, biri geliyor, biri geliyor. Dur dur, şuraya çıktık. Oo, geliyor. Lan ne yapıyor bu? Habire gösterip gösterip duruyor. Bir molotof yarar ya sana. Yanmamasın. Yok, yanması imkansız. Yanması imkansız. Geri... Lan! Lan yandı. Oha! Ne alaka? Bir dakika, bu yanmadı galiba. Bu yandı galiba. Ha, tamam tamam tamam. Buymuş. Güzel oldu. İçeriden birinin ayak sesi geliyor. Oo. Orada biri var. Alamadık. Şuraya bir bakacağım. Oo, gördüm. Tamam, bunu aldık. Çektik bunu. Arkadan biri geliyor galiba. Bir dakika, şuraya bir bakacağım. Gösterir misiniz? Oo, çok güzel aldık. Çok güzel aldık. Adam göstermiyor. Şu göstermiyor ya. Baygın. Oo, geliyor. Geliyor.
Oo tamam. Lan. Heh. Gidiyor zannettim. Gitmiyormuş. Bu adam göstermedi ya. Buna doğru gideceğim. Lan. Tam ineceğim zaman göster. Önümde biri var. Önümde. Canı bir. Canı bir. Oynarım. Tamam. Güzel. Lan. Tamam. Öldü. Güzel. Oo, iyi bir fight döndü burada. Vallahi yargı dağıttık. Biri uçuyor mu ya? Oo. Ne? Adamın canı bir. Oha. Al bakayım şunu. Nasıl ölmedi ya? İçeriden biri geliyor. İçeriden biri geliyor. Gelme gelme. Dur dur dur. Sıkıştım. Sıkıştım. Gelme oğlum. Ne yapıyor bu adam? Önde de biri var. Oo, çok fena aldım. Lan bir daha geliyor. Dur bekle bekle. Mermimi dolduruyorum. Tamam. Bunu da çok güzel aldık. Çok tatlı bir şekilde aldık. Güzel. Dur dur dur. Açalım. Bize güzel bir silah ver. Lan. Lan dur dur. Bug'a girdim. Bir dakika şuradan açacağım. Adam orada. İçeride. İki tane MG gördüm. İki tane MG'nin çıktığını gördüm. Bir dakika şuraya gelelim. Bir dakika o adam alıyor olabilir ha. Şuraya geçtim. Kart aldı galiba ya o adam. Aldı ya adam. Vallahi. Girip hemen aldı. Bir dakika. Şöyle güzel bir molotof attım. Oo, geri çıktı. Hadi olan göster. Lan. Canı bir, canı bir oynayacağım, oynayacağım. Oynayacağım. O adam canı çok az. Neredesin? Burada. Oo. Refleks dediğim budur. Vallahi budur. Bunda bir mumya gördüm. Mumya gördüm. Bunu alacağım. Bu mumyasıyı alacağım.
Bir dakika. Şurada alacağımız başka mumya var. Tamam, aldık. Şöyle Venom'a doğru bir inişimizi yaptık. Etrafta kimseyi göremedim. Öyle bakıyorum da. Bir dakika, tamam. 3x demiş. Hemen şuradan bir simbiyotiğimizi alalım. Tamam. Bunu al. Ve simbiyotiğimizi aldım. Gidebiliriz. O adamı da aldık. Çok güzel bir şekilde. Hemen o sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Oo, biri var, biri var. Kafasını gördüm. Bekle, bekle kardeş. Dur. Diyor. O biri de orada. Hemen şuradan. Lan çok kötü indim. Çok kötü indim. Hemen şöyle simbiyotikle çıktık. Oo. Lan çevremize adam saldı. Saldı mı? Saldı dedim ya. <laughs> Saldı dedim. Sardılar diyeceğime saldı dedim. Aşağıda bir kilimiz var. O karşıda bir araba var. Lan çok kötü sıktım, yemin ediyorum. Bir dakika, tek tek sıkacağım. Oo. Lan ya ölmedi adam. Adam ölmedi ya. Yemin ediyorum ölmedi. Şuraya geçemiyoruz. Şuraya geçtik. Heh, şunu alalım. Tamam. Şuraya. Lan geçemiyorum ya. Tamam. O orada. O çok kötü bir şekilde bak, ben ona göstermem. Çok kötü baktı bak. Elinde keskin nişancı var gibi baktı. Yemin ediyorum. Daha kaldırmaları bitmemiş. Her an yukarıdan biri gelebilir. Biz en iyisi bir atımızı alalım gidelim ya.
Aslında biz ne yapalım söyleyeyim mi? Şu çatıya çıkalım. Adam nerede? Altımda. Altımda adam. Oo, bomba atıyor. Sağdan da sıkıyor. O çok az bir yedi. Alttaki bomba çekti. Geliyor. Ne? Ya oğlum ya. Oğlum bu ne? Ya şansıma bak be. 18 kill, 32 kişilik bir hasar ve ana silahımız UMP olmuş. Ya ikimiz de aynı anda öldük ya. Bu nasıl bir iş? Adam bana bomba attı, ben de adamı öldürdüm. İlk önce o öldü, sonra ben öldüm. O son bir orada bir adam daha vardı ya. Bütün loot ona kaldı yemin ediyorum. Neyse bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar bir maç daha atacağız dedik. Şöyle bir inişimizi yapalım. Hemen hızlı bir şekilde solda iki kişiyi gördüm. Tamam, onlar kalsın. Şöyle bir inişimizi yaptık. Şuraya çıktık bir. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Orada birini aldık. Çok güzel. Bunu da aldık. Şurada biri daha var. Bunu da aldık. Çektik bunu da. Çok güzel. Önümde biri var. Bekleyeceğim. Tamam. Aldık bunu da. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bunda da UMP AKM varmış. Güzel. Severiz. İkisini de çok severiz ama ben UMP'yi çektim. Mermilerini de aldık. Şöyle gidelim. Şuraya bir bakacağım. Buradan birilerini vurabilir miyiz? Aha. Biri var. Bekleyeceğim. Tamam. Orada bir arkadaşı daha var. Onu da gördüm. Maraz Toprak diyor. Saygılar. Oo, biri var. Tamam. Altımda biri var şu an. Onu aldık. Orada biri var. Orada biri gelecek. Aha geliyor. Tamam, bunu çok güzel aldık. Oradan bir bomba atıyorlar. Hemen bunu alacağım. Tamam. Aşağıdan bomba atıyorlar ya bize. Evden.
Hala atıyor. O biri geldi. Aşağıda biri var. Hemen bakacağım ona. Oo. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Oo, geliyor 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 geliyor. Tamam tamam. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Çok güzel. Gel. Gel yanıma. Attık da güzel. Adama gitmedi. Lan! Güzel aldık. Şaşırttık adamı bir. Bir dakika, birini mi gördüm orada? Aha. Bir dakika, orada bir kafa var. Solda biri yok gibi. Aha. Oo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi burada bir dakika yapamadım. Lan. Heh, tamam. Görebilir miyiz? Oy, çok fena, çok fena vurdum. Onun leşi gelir mi bilmiyorum. Bir şey yapmam lazım şu an. Oo, aşağıda birileri var. Lan yeter artık bot. Sıkma. Alttaki adamların sesini alamıyorum. Odaklanamıyorum. Aha, gördüm. Tamam. Çektik bu adamı. Bir dakika. Onun lootuna mı gidiyorlar? Yok, kimse yok lootuna. Bir daha bakacağım aşağı. Yok kimse onun lootuna. Aha. Tamam. Aldık bunu. Önden biri geliyor gibi oldu. Galiba altta. Onların bir mermisini topladık. Ya bot yeter artık, sıkma. Kime sıkıyorsun böyle? Mermin de bitmiyor. Göremiyorum da o botu. Aha, biri var. Gösterir. Hadi. Oo, tamam. Tamam, çok güzel aldık. İnce. Aa, altta da biri var. Ya yeter artık, başım şişti. Bir türlü öldüremedi ya. Sonunda durdu ya. Başım şişti. Şu an içeride bir baygın varsa şu an tek kişi. Aha, orada. Tamam. Şu an içerisi bizde, orada da bir baygınımız var. Onu da çekemeyiz diye düşünüyorum. Şuradan gidelim hemen. O biri geldi, biri geldi, biri geldi. Tamam. Tamam. Halledeceğiz seni.
Halledeceğiz. Galiba büyük bir ihtimalle orada bir bomba atarız ya sana. Sana olmazsa olmazımız. Şöyle attık. Yemedi. Orada o da olmayabilir ha. Solda mı? Yok solda. Au. Oo. Tamam. Mermi atamadan öldü adam. İçeride bir kişi var. O da baygın. Şöyle bize güzel bir silah ver de oynayalım ya. Kilimiz de geldi. Bak AVM ver ya lütfen, çok oynamadım ya. Bayağıdır oynamıyorum. Ver artık. P90. Mecbur onu alacağız yani. Başka alabileceğim güzel bir silah yok. Famas diyor. Famas oynamam. Oynarım da. Şu an oynamam P90 varken. Bir tane portal açıp gidelim hemen. Şöyle Venom'umuzu almaya geldik. Tamam. Simbiyotimizi aldık. Şu bombayı alacağım. Lan. Şunu atalım. Alalım. Gene alamıyoruz. Al hadi artık. Ya alsana hadi ya. Sonunda ya. Yemin ediyorum. Gidelim. Bir dakika, bot bunlar. Aa, önde baygın var. Lan takıldık. Dur dur. Şunu alacağım. Ya yetişemedik ya. Alamadık baygını. Önde. Bu zaten bot. Alırız hemen. Tamam. Çektik bunu da. Lan! Lan takıldık. Oğlum bu ne? Lan! Lan bu ne? Heh, çıktık. Oğlum ne oldu lan öyle? Hemen şöyle çatıya doğru çıkalım. O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Lan kim sıkıyor? Dur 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 dur. O nasıl bir sıkış? Yuh. Yuh lan. O nasıl bir sıkış? Mini mi sıkıyor? SKS mi sıkıyor? Belli değil. Sıktığı silah. Neredesin? Aşağıdan mı geliyor denizden? Dur dur dur, şaka şaka şaka, dur dur, şaka. Vallahi şaka. Lan atıma sıkma. Hoş dur. Atıma sıkma. Atıma sıkıyor ya. Şuraya çıktık be. Hadi göster şimdi. Şimdi göster. Aha çıkıyor.
Dur dur, tamam tamam. Kardeş benim için hiç sorun yok. Ben Venom'u alır uçarım şöyle güzelinden seni yakalarım. Senden daha hızlı gelirim. Neredesin? Hı? Tamam. Aldık bunu. Seni her türlü alacaktım. Bu çatıya bir çıkalım hemen. Hızlısından. Çok güzel bir şekilde çıkamadık. Şuraya durduk. Şöyle çıkıyoruz çatıya. Tamam. Neredesiniz? Bir dakika, şu 3x'i taktık. Oo, araba gitti. Hadi be, ölmedi ya. Lan. Kaçma. Dur. Dur dur dur. Oo, son anda aldık. Vallahi son anda aldık. Çok güzel aldık. Alamadık. Şu atımıza bir binelim. Şuraya doğru bir gidelim. Aa, oraya doğru bir buggy gitti. Böyle bir güzel bir iniş yaptık buraya doğru. Adam şu an evin içinde bir yerde. Dışarı çıktı. Gördüm. Hadi göster. Göstermiyor ki adam. Bir bomba atacağım oraya doğru. Kaçtı. Kaçırdık.
Hadi göster ya. Pikat. Arkada da adamlar var. Öleceğiz şimdi. Kaçırdık, kaçırdık. Aa, buggy'ye bindi. Dur dur. Aa! Korna çalıyor bir de. Bir dakika bir bakacağım. Şura olur mu? Bura güzel gibi. Çıkacağım. Oo, çok güzel yer. Bir dakika. Orada biri var. Tamam. Bir dakika şöyle bakacağım. Solda da birileri var. Ön tarafta. Oo, öldü orada birileri. Demek 1v1 kaldık. Oo, adam orada. Adam oraya doğru geçti. Yedi biraz. Sisliyor oraları. Çok güzel bir sis atarsa geçebilir ama. Etrafı bir sisliyor da işe yarar mı bilmiyorum. Oo, sağ tarafı sisledi, sol tarafta. Dur bakayım, geliyor. Hadi oğlum göster. Hadi. Oy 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 oy. Bitti diyelim.
We're the best.
Güzel bir maçtı. 21 kill. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. 21 kill, 33 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş. Güzel bir maçtı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Desteğinizle büyüyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.